Değerli izleyenler, Şanlıurfa e, sağlığında son dönemlerde sık sık güzel haberler almaya devam ediyoruz. Son olarak ise Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Kapalı Psikiyatri Servisi hizmete girdi.
Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Toplum Ruh Sağlığı Merkezi ve Psikiyatri Servisi ile birlikte psikiyatri hastalarına verilen hizmetin kapalı psikiyatri servisi ile ikinci bir ayağı tamamlanmış oldu.
Toplam yirmi altı yatak kapasiteli kapalı psikiyatri servisimizi açmış bulunmaktayız. Servisimiz on çift kişilik, dört tek kişilik hasta odası, ayrıca bir tespit ve bir tecrit odasından oluşmaktadır. Servisimizde yer alan toplantı salonu, grup terapi odası ve iş uğraş terapisi odası sayesinde hastalarımıza sadece medikal tedavi sunmakla kalmayıp aynı zamanda psikoterapi ve iş uğraş terapisi sunma olanağını
Psikiyatri servisi ile birlikte psikiyatri hastalarının il dışında tedavi olmak için gitmesinin önüne geçilmiş oldu. Artık psikiyatri hastaları için Şanlıurfa ili bölgeye hizmet verecek.
bilinci geliştirmesi, ekip çalışmasının önemini kavraması, iş uğraş alanı oluşması, hobi edinmesi gibi düşünce ve davranış değişikliğinin pozitif yönde etkinliği sağlanacaktır. Servisimiz dokuz ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı, yedi hemşire, bir klinik destek personeli, bir yaşlı bakım personeli, dört güvenlik görevlisi ve dört temizlik personeliyle hem M H R S sistemi üzerinden randevu alarak veya randevusuz bir şekilde polikliniğe başvuran veya acil servise başvuran ve hakkında yatış kararı verilen psikiyatri hastalarına hem de çevre illerden sevk edilecek psikiyatri hastalarına hizmet verme kapasitesine sahiptir. İlimize hayırlı uğurlu olsun.